Herkese selam arkadaşlar, ben Jezzy, yeni bir Ghost videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Carl bize yakın zamanda biz pusarken bir bombayla dördümüzü birden öldürmüştü. Bunun videosunu zaten birazdan vereceğim. Ama ondan öncesinde bugün ne yapacağız? Bedel ödeyeceğiz. Bedel.
Halal olsun dayı oğlu.
Öncelikle Carl'ın bize attığı Ghost'u şöyle bir izleyelim.
İkiniz de aynı anda ateş edin, bomba sesini duymasın. Bekle. bir, iki, üç. Aynı anda ateş edin. Tamam, duymadı, duymadı, duymadı. Çık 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 çık. Çık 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 çık.
At direkt patlayacak.
Şimdi biz bunun intikamını alacağız. Nasıl alacağız? Çok fena alacağız. Hani bu sefer Toki'de pusmayacağız. Bu sefer bambaşka yerde pusacağız. Bu da bir sürpriz olsun. Şöyle intro vermedim zaten. Direkt böyle yayına girdim. Direkt ondan sonra direkt videoya gireceğiz. Her şeyi bodozlama da alacağız yani. Ama ondan öncesinde şöyle bir like atıp abone olup bir de bildirimleri açarsanız mükemmel olur. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız veya herhangi bir yayıncıyı ghostlamamı istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. En sevdiğiniz yayıncıları ghostlamamı istediğiniz yayıncıları yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok ama çok mutlu olurum. Ben de ona göre gideceğim, ghostlayacağım. Yayıncı bırakmayacağım. Herkesi ghostlayacağım. Yapacağım. Sizin için. Siz de benim için dediğim gibi like atıp abone olup bir de bildirimleri açarsanız gerçekten mükemmel olur. Fazla uzatmak istemiyorum. Direkt videoya geçmek istiyorum. Şimdiden teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi uçağımıza atladık. Uçaktan şöyle bir Ferry Pier tarafına doğru gidelim. Oradan da bir militer köprüsü yapalım. Güzel bir ghost'umuzu atalım. Bu sefer intikamımı, Carl'dan intikamımı böyle Toki'de falan değil. Çünkü artık Toki'ye alıştı yani. Toki'de olduğumu da biliyordur. Toki'ye rahat rahat da girmiyor.
Bilmediğim şey yok.
Bu sefer köprüde yapacağım pusuyu. Fark ettirmeyeceğim. Güzel bir pusu atmaya çalışalım. Şöyle bir inelim. İki silah alıp ondan sonra araçları alalım.
Şimdi abi umarım fazla kasmaz ya. Şu pencereden girersem çok tatlı olacak. Aha, Uzi, Uzi, Uzi. Ver abi. Ver ver ver. Gel ben al Allah'ını seversen. Oh. Vallahi var ya, bir ton silah buldum. Ver abi ver. Bunları da ver. Kar topu, buna şu anlık gerek yok.
Abi bir kişi araç bulsa aslında çok güzel olur ha. Ben silah falan veririm.
Hemen bir tane silah bulayım.
Ben de gideyim abi bakmaya araca.
Tamam, çok güzel.
Bir tık geriye çıkarsam tatlı olabilir. Beyler. Biraz yavaş.
Adam öldü amına.
Çok iyi, çok iyi. Bu şekilde devam.
Silah buldun mu sen Hikmet?
Arabayı alıyor abi abi o zaman.
Aa.
Yapma.
Oo.
Ah, ah.
Tamam, sıkıntı yok, kaldırırız ya.
Abi adam inmiş ölmüş herhalde birinci yerde.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Canlanmadan.
Lan ananı satayım, silah yok, şaka gibi.
Burada harbiden silah yok. Bunu hep tabanca var elimde.
Toros. Toros geç önümden.
Aa. Şurada bot mu var ya? Şu botu vurayım bari.
Ben araba bulmaya gidiyorum.
Bot nereye gidiyorsun?
Hikmet abi solunda şey var.
Gel buraya.
E, McLaren var.
Ya bot kardeşim uğraştırma. Gel şuraya. Gel de bir vurayım seni ya.
Abi Carl'a, harbiden Carl'a çok güzel bir intikam alacağım Carl'dan ya.
Bu oyun şaka mı?
Efsane bir intikam alacağım.
Victor intikamı ya.
Victor intikamı. Victor her şeyi unutur ama intikamını asla unutmaz.
Arkadaşlar birazcık sakin kalmam lazım. Ya uzun zamandır oyun atmadığım için birazcık bana garip geliyor. Şöyle şuradan biraz loot'umuzu atalım. Kendimize bir gelelim. Ondan sonra one man squad. Pataküte pataküte.
Tabii efendim.
En son olarak da şu evi lootlayalım. Zaten şu tarafta uazımız olacak. Aynen. Hemen buradan bir M dört çıkarsa aslında tamam, Scarel olur. Olur olur. M on altıdan daha iyi.
Tek araç üç kişi üstüne yatar. Bir kişi de ananı satayım çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Niye çıkamıyorum? Heh, tamam çıktım. Şeyi kaldıralım ya.
Sanırım ben de geldim. Tamamdır.
Kanka atla üzerine. Yoldan araç bulak. O ara biz de savcıyı kaldıralım. Tek araç yapalım ya. Dört araç yapmayalım.
Bu da
Üç kişi aracın üzerine yatar. Bir kişi de çık dediğimde çıktığı zaman tamamdır bu iş. Önünü keseriz.
Oğlum o değil de şu aşağı bir yere dükkan mı açmışlar la? Bak tam şu önümde. Yemin ederim uzun zamandır oynatmayınca insan bir garip hissediyor kendini. Kardeşim bir dakika relax. Oo. Ulan şu aracı alamadık ya. Neyse neyse halledeceğiz halledeceğiz. on altı param var. Hemen seri bir şekilde arkadaşlar şu dükkana doğru gidelim. Abi olmadı bir tane M dört, olmadı bir scope olabilir. Scope da alabilirim. Scope'um yok.
Çok güzel. Bakayım alan nerede?
I'm recalling a teammate.
Ay alanın güzelliğine bak. Tam köprülük ya.
çok iyi.
Ay süper süper süper.
Şimdi arkadaşlar geldiğimize göre dükkana ne alalım? Aslında Scarel de iş yapar ya. Scarel iş yapar. Buna sadece scope takmam lazım. dört x. Ee, dört x alalım abi. Hop taktım bunu buraya. Bir, bir adet komp. Komp da lazım. Şunu da aldığımıza göre şunu at, bunu at, bunu at, şunu at. Okey tamam tamam okey fena değil.
Tamam çok güzel. Haydi gidelim. Abi bu arada benzinliğin orada. Kar. Benzinliğin orada bekliyor. Benzinliğin oradan geçelim bence, arkamıza peşimize takalım. Her türlü köprüden geçer.
Olur olur olur.
Her türlü köprüden geçer. Alanı zaten köprüye verecek ki mecbur oradan geçmesi lazım. Şöyle bir atla bir. Ama yok. Ee, korna çalacaktım da ghost zanneder. Yok yok. Lan ne yapıyor oğlum? Işık çıkıyor lan senden.
Bu kalpler de hep benden sizlere gelsin.
Abi geçtim buradan, burada bak, burada içeride bir yerde. Kaç.
İ- İçeride abi gördüm vallahi.
İçeride gördün mü?
Şeyde bekliyor ya.
İçeride.
Oğlum o ne?
O ne lan öyle? Yemin ederim var ya, bir durayım dedim şöyle, şuradan bir ses geldi.
İçeride. İçeride
Tamam, oy sıkıyor
Kasa, kasa
bu da pusuyor, bu da Victor.
sıkıyor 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 sıkıyor.
tarafına bekliyordu abi. Bana
Aa
Tam bize sıkıyor.
sıkıyor.
vurdu vurdu bana vurdu.
Sıkıyor sıkıyor sıkıyor. Dur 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 dur.
Bana vurdu bir tane.
Kanka şöyle çeviriyorum. Yaşar sen olayı biliyorsun. Çık dediğimde çıkarsın, tamam mı kanka?
Tabii ki.
Her türlü buradan geçecek kanka.
Bu da pusuyor ha.
Her türlü buradan geçecek.
Bu da pusuyor. Bu da Victor.
O da victör, o da victör. Kanka biraz daha geri çıkıyorum.
Bir kanından getirdim ona Victor'u.
Tamam. Bine geç kanka Yaşar. Yaşar bine geç.
Tamam. Tamam.
Çık dediğimde, çık dediğimde.
Binde şey var herhalde. Savcı var savcı.
Tamam fark etmez. Savcı o zaman bir e, sür dediğimde ne yapıyorsun biliyor musun? Süre geç diyeceğim. Ya çık dediğimde süre geç. Şuraya kadar çekersin aracı.
Marked a location.
Şimdi binde kal, binde kal.
Tamam.
Çık
Şimdi değil.
Aynen.
dediğimde yapacaksın. Çık dediğimde yapacaksın.
Şimdi bin... Hı.
Tamam kaldı.
Biraz geri çek, biraz geri çek.
Hemen serisinden buggy'mizi alalım, oraya girelim. Oğlum manyaklara bak. Adamı gitmiş ee, arabanın üstüne bindirmişler.
Tamam abi, her türlü alana girecek buradan. Sakinsin.
Ne demişler? Can kardeşim.
Hadi be.
İntikam soğuk yenen bir.
İntikam soğuk bir yemektir.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir yolumuza, onona oğlum yemin ederim var, bir kasıyor bir, ha drop düşüyor. Burada bir hareketlilik var mı? Bakalım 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 bakalım. Şöyle tam burası bomboş.
Sen bu köprüden geçeceksin.
Ha bak geliyor, bak geliyor, bak geliyor.
Buggy geliyor. Bekle, bekle.
Bekle, bekle.
Bekle. Bekle, çık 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 çık.
Tamam abi.
Şimdi,
Çık.
Şu anlık boş bu. Lan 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 hayır. Amına ko- Yemin ederim silah teklide kalmış.
şimdi.
Sık sık sık.
<laughs>
İntikam! İntikam!
İntikam, intikam.
Bu bizim jezzy mi? Ananı avradını. Abi şaka gibi. Eğer bu bizim jezzy ise vallahi adam intikamını aldı.
Helal olsun be aslan abim benim. İntikam deyince bu adamın üstüne tanımıyorum ya.
Dans et, dans et, dans et. Gel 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 gel. Gel gel dans et, dans et. Abi böyle bir şey yok. İntikamı alacağım dedim Carl. O intikamı aldık. Var ya, yemin ediyorum var ya, hayatının şokunu yaşamıştır ya. Abi unuttu. O kadar derece biliyorum unuttu ya. Hiç beklemiyordu böyle bir pusu benden.
Yani arkadaşlar oturdum şu dörtlünün şöyle olayına bakıyorum ya. Ben abi zaten başta dedim ki abi ikili aracın üstüne giden victör müydü acaba? Yani bir şey demek istemiyorum ya. Allah belanızı versin.
Oy Gel bana.
Oh oh.
Abi çok iyi. Abi biz, biz görevimizi tamamladık. Biz görevimizi tamamladık. Daha oynamanın bir anlamı yok diye düşünüyorum. Kardeşim ben kendimi patlatıyorum. Hakkınızı helal edin. Aa teklide kalmış, patlatamadım. Seride kaldı. Hayatımda yemin ediyorum bu kadar sevinmedim bir Ghost'a ya. Harbi diyorum bu kadar sevinmedim bir Ghost'a. Videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Bu arada tekrardan söylüyorum, yorumlarda ghostlamamı istediğiniz yayıncıları yazarsanız gerçekten beni mutlu edersiniz. Ben de ona göre hani en çok kimin adı geçiyorsa onu ghostlayacağım. Ee, bir de videoya like atıp abone olup bir de bildirimleri açarsanız harbi diyorum var ya, tadından yenmez. Ben kaçıyorum o zaman. Allah'a emanet olun. Diğer videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.